Aydın Büyükşehir Belediyesi, kültür ve sanat etkinlikleriyle her yaştan vatandaşı sanatla buluşturmaya devam ediyor. Güz dönemi etkinlikleri kapsamında, Büyükşehir Belediyesi Kültür Merkezlerinde düzenlenen resim eğitimleri, sanata ilgi duyan Aydınlılardan yoğun ilgi görüyor. Alanında uzman eğitmenler eşliğinde gerçekleştirilen eğitimlerde katılımcılar, temel çizim tekniklerinden renk bilgisine, kompozisyon oluşturmadan farklı resim tekniklerine kadar birçok alanda bilgi ve beceri kazanıyor. Eğitimler sayesinde vatandaşlar hem sanatsal yönlerini geliştiriyor, hem de keyifli ve verimli vakit geçiriyor. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu da sanatın toplumun her kesimine ulaşmasının önemine dikkat çekti. Başkan Çerçioğlu, kültür ve sanat faaliyetlerinin artarak süreceğini belirterek, Aydın'da vatandaşların sosyal yaşamına katkı sunmaya devam edeceklerini ifade etti. Güz dönemi boyunca devam edecek olan resim eğitimleri, her yaştan vatandaşın katılımına açık olarak sürdürülüyor. Aydın Büyükşehir Belediyesi, düzenlediği kültür ve sanat etkinlikleriyle kentin sosyal ve kültürel hayatını zenginleştirmeyi sürdürüyor.